ey azametinin şaşılacak harikaları bitmek bilmeyen Yüce Allah, Muhammed ve aline, ehli beytine selat eyle ve bizi azametin hakkında eğriliğe sapmaktan koru. Ey saltanatının süresi sona ermeyen Yüce Allah, Muhammed ve aline selat eyle ve boyunlarımızı ceza ve ukubetimizden azat et. Ey rahmetinin hazineleri tükenmeyen Yüce Allah, Muhammed ve aline selat eyle ve rahmetinden bizim için de bir pay ayır. Ey gözlerin görmekten aciz olduğu yüce Allah, Muhammed ve aline selat eyle ve bizi kurubuna yakınlığına yaklaştır. Ey mertebesi yanında diğer bütün mertebeler küçük kalan yüce Allah, Muhammed ve aline selat eyle ve bizi katında değerli kıl. Ey haberlerin iç yüzüne indinde aşikar olan Yüce Allah, Muhammed ve aline selat eyle ve bizi yanında rüsva etme. Allah'ım, bağışınla bizi, bağışta bulunanların bağışlarından müstahane kıl. İlişkilerini kesecek, bizi yalnızda itenlere karşı ihsan ve ikramınla bize yet ki, senin bağışınla başka Hiçbir kimseye rağbet etmeyelim ve senin lütuf ve fazlınla hiçbir kimsenin uzaklaşmasıyla yalnızlık hissetmeyelim. Allah'ım Muhammed ve aline selah deyle ve bizim aleyhimize değil lehimize plan düzenle. Zararımıza değil yararımıza tuzak kur. Bizi muzaffer kıl. Bize karşı kimseyi zafere ulaştırma. Allah'ım. Muhammed ve aline selat eyle ve bizi kendinden koru. Bizi kendinle koru. Bizi kendine doğru hidayet et. Bizi kendinden uzaklaştırma. Çünkü senin koruduğun daima esenlik içinde olur. Hidayet ettiğin bilir. Kendine yakınlaştırdığın büyük bir kazanç elde eder. Allah'ım Muhammed ve aline selat eyle ve bizi zamanın acımasız felaketlerine, şeytanın kötü tuzaklarına, sultanın acı saldırısına karşı koru. Allah'ım yetinenler senin gücünün fazlıyla yetinirler. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve bize yet. Bağışta bulunanlar senin bağışının fazlıyla bağışta bulunurlar. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve bize bağışta bulun. Hidayet bulanlar senin yüzünün nuruyla hidayet bulurlar. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve bizi doğru yoluna hidayet et. Allah'ım sen kime yardım ettiysen artık kimse onu zelil ve hor edemez. Kime verdiysen artık kimse ondan bir şey eksiltemez. Kimi doğru yola hidayet ettiysen artık kimse onu şaşırtamaz, saptıramaz. O halde Muhammed ve ailene selat eyle ve izzetinle bizi kullarından gelecek zararlardan koru. Yardımınla bizi senden başkasından müstani kıl. Yol göstermenle bizi hak yolda yürüt.'' Allah'ım Muhammed ve aline selat eyle ve kalplerimizin selametini, azametini almakta, bedenlerimizin rahatını, nimetlerine şükretmekte karar kıl ve dillerimizi minnettar kaldığımız iyiliklerini anlatmak için aç. Allah'ım Muhammed ve aline selat eyle ve bizi sana doğru çağıran davetçilerden sana doğru kılavuzluk eden hidayetçilerden et. Katında özel bir yeri olan kullarından kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.